Facebook şifremi unuttum, nasıl bulabilirim? Telefonumuz üzerinden Facebook uygulamasına giriş yapıyoruz ve bu bölüm üzerinden şifremi unuttum sekmesine tıklıyoruz. Cep telefonu numarası ile mi yoksa e-posta adresi ile mi şifrenizi yenilemek istediğinize karar vererek devam tuşuna tıklıyoruz. Ve tekrar devam tuşuna tıklayarak ilerliyoruz. E-posta al butonunu seçtikten sonra devam tuşuna tıklıyoruz. E-posta adresimize gelen kodu, kodu gir bölümüne yazarak devam tuşuna tıklıyoruz. Ve daha sonra yeni bir şifre oluşturmak için yeni şifre bölümümüze şifremizi girerek devam tuşuna tıklıyoruz. İsterseniz diğer cihazlardan çıkış yap butonunu seçerek de devam tuşuna tıklayabilirsiniz. Artık Facebook'unuzu şifremi unuttum sayesinde şifrenizi değiştirerek giriş yapabiliyorsunuz.